Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte ekşi ya da petito yani Evet, challenge yapacağız.
Challenge yapacağız. Bir dahaki videomuzda yapmıştık arkadaşlar Ela ile birlikte. Şimdi yine Ela ile birlikte yapacağız.
Evet.
Bu sefer içinde bir ekşi yüz, bir de petit olacak. Petito'yu bulan kazanmış olacak. Ekşi yüz bulan kaybedecek. Ve
Taş kağıt makas da olacak mı?
evet, ama şimdi ilk önce bunları böyle koyalım. Taş kağıt makas yapalım bakalım.
Tamam. Hadi şimdi bir tane taş kağıt makas.
Kağıt makas.
<laughs>
Burada yap da videoda gözüksün. Hadi 1 2 3. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ben başlıyorum ilk başta.
Kim? Ama içinde
Şöyle petito'yu koyuyorum. Burada da ekşi yüz var. Şimdi sen gözlerini kapatıyorsun, ben karıştırıyorum.
tamam.
Tamam Ela, hangisini seçiyorsun?
Bunu.
Tamam.
<laughs>
Ekşi yüz çıktı.
Bakarım ama çiğneyebilirim değil mi?
Evet.
Çünkü ben
İlk başta Ela yapsın. Ya da ilk başta ben yiyeyim.
patlatayım bunu.
Kaşık çıktı bakın.
Oy, taşıtlı mıydı elindeki?
Hı.
Belki bana da çıkar. Değil mi? Her gün sana dur açamam.
Ya açayım.
<laughs> Patlatabilirdim ama şurasını açabildim ama açılmadı. Nasıl açılmadı?
Al bakalım.
<laughs>
Ya. Evet. <laughs> Az mı ekşi geldim? Öf ya, ben ekşi seviyorum. Çıkarabilirsem. Çünkü devam edeceğiz. <laughs> Bir zahmet çıkar yani.
İzlemiyorum, çiğneyeceğim ben bunu.
Tamam. Uy.
<laughs> Böyle çıktı. Dur. Ama sonra ben sakızımı tekrardan çiğneyeceğim.
Şimdi
Ben bunu çöpe atmayacağım.
tamam, koy oraya. Onun üstüne koy.
Neyin üstüne? Bunun üstüne.
O paketin üstüne. Hı, tamam.
Çünkü artık gördün mü benim sakızı çiğneyebildim mi?
Şimdi
Elimi yalayayım bari acılarını.
ben yine koyuyorum.
<laughs>
Ela karıştırıyor. Ben şimdi gözümü kapatacağım, sen karıştıracaksın.
Tamam. Ay <laughs> çıktı.
Hadi.
Çıktı. Kimse görmesin. Ama ben seçeceğim.
Hayır, ben seçiyorum. Sıra bende, bir dahakini sen seçtin ya.
Tamam.
Ben seçiyorum.
Tamam o zaman.
Ya.
Ya ben işte onu o yüzden her yerinde doydum.
Ekşi çıktı. Turuncusundan çıktı.
Bana da pembesinden çıkmıştı. Evet ben. Bir şey soracağım. Ben turuncu isterim. Bakalım bana ne çıkacak?
Oy.
Uuu, kalemli çıktı. <laughs> Bu kalemli çıktı.
Göster. Göster. Göster arkadaşlar.
Böyle bir kalem çıktı.
Evet.
Böyle. Siz görmüyorsunuz. Tarım böyle onda.
Hiç ekşi değil. Var. Hiç yok.
<laughs> Hadi küpümü buraya koyayım.
Şimdi geldi.
<laughs> Ben hiç ekşi falan demeden çiğnedim Allah. Nereye değiyorsun?
Evet.
İkinciye mi geçiyorsun? Sonra dördüncü, sonra üçüncüden sonra dörde geçiyor. Sonraki tur 5 oluyor.
Şu an üçüncüyü yapıyoruz.
5'e kadar. Evet, şimdi üçüncüye gidiyoruz.
Şimdi ise en acılısı.
En acılısı mı?
Evet, en ekşisi olanı.
Ama bunlar ben en ekşisini sevmem ki.
Hadi da.
Ay.
Bilmiyoruz ne çıkacak.
<laughs>
Şimdi sen gözlerini kapatıyorsun, ben karıştırıyorum.
Tamam.
Hangisini var? Tamam.
Ben gözlerimi kapatmasam.
Yok, öyle olmaz.
<laughs>
Tamam.
Bu.
Tamam, aç. Ya petito çıktı.
Aa, potato.
<gasps> Hayır, hayır, hayır.
En iyi. <laughs>
Evet, ya ben kaybedeceğim sanırım. Ben bir kere petito yedim, Ela iki kere yedi. Değil mi?
Evet.
Evet.
Bakalım şimdi ne elinde?
Ya bu en ekşisi delireceğim. Bu çok kötü.
<laughs> Zil var elinde.
Zil çıktı. Bu arada arkadaşlar. Oo.
Oo.
Üstünde çok var. Hazır. 1, 2, 3.
<laughs> Çöpe at istersen.
Tamam. Yiyorum.
Benim sandalyem dans ediyor şu an. <laughs> Bir şey olmaz. Çünkü ekşi değil, değil mi?
Hı hı.
Az ekşili oluyor bunlar tabii.
Evet.
Gözlerim kapalı.
Şimdi ben kapatıyorum, sen karıştırıyorsun.
Oley ya.
Ama hile yapmıyorsun.
Oy. Neden? Nasıl?
Zaten yapamazsın, neyse. Ben seçeceğim çünkü. Hadi.
Bitti. Tamam.
Bunu seçiyorum.
<laughs> Çünkü
Ya. Sen kazandın ya.
keşke bana çıksaydı diyorum.
İyi al hadi.
Devam et.
<laughs> Bana ver. <laughs> Çok iyi hile yaptık şu an.
Çünkü ben bunu istiyordum zaten.
Tamam.
Demiştim zaten bu bana çıksa bir şey olmaz diye anlamışsınızdır. Açamadım. Benim.
Aa, çiçek çıktı. Aa.
Bakayım ben de bakabilir miyim? <laughs> Çok güzel. Keşke boyamış olsaydı değil mi?
Evet.
Açar mısın Beren abla?
Açarım Beren abla.
<laughs> Açamadım mı?
Uy.
Çok mu sermiş? <laughs> Ne yapıyorsun? Videoyu
Aa, açıldım.
açılmamış diyordun, açılmış. Hadi ver. Ver.
Üstüne koy, tamam mı, çiğnedikten sonra.
Tamam.
<gasps> Eşitiz şu an. Eşitiz şu an. Bu ekşi yüz kime çıkarsa o eğleniyor. Diğeri kazanıyor. Şimdi final olacak şimdi. Hayır, sen yemeni bekliyoruz Ela. Diğerinde atmıştın ağzına en ekşisini yani. Mert. Hemen hazırlayayım. Sen bu sefer çıksın mı istiyorsun, çıkmasın mı istiyorsun ekşi yüz?
Pembesi miydi?
Hı hı. Eğer çıkarsa kaybediyorsun, çıkmazsa kazanıyorsun.
Çıkmaz.
Çünkü bu son tur.
Zaten kazanma, kaybetmek önemli bir şeydir.
Tamam, gözlerini kapat.
Ama ben kazanmak istiyorum.
Tamam, kapat gözlerini.
<laughs> Nasıl kazanacağım?
Hadi hadi hadi. Bakma sakın. Arkanı dön.
Neden?
Gökçe'ye bak. Tamam. Sen de hangisini seçersen o olacak. Buyur seç.
Ben bunu istiyorum.
Tamam.
<laughs> Ben ne dedim biliyor musun? Bana eşi yüz koymuştur. Kendisi kazansın diye o yüzden.
Öyle sen seçiyorsun zaten.
<laughs> Öyle yaptım. Hani sen kazanmak istiyorsan benim önüme koymuşsundur. Biliyordum. Onu biliyordum. <laughs>
Gel gel, videoda çıkmıyorsun.
Ay benim elimde ne varmış? Benim elimde bir içecek. Benim elimde bir çok yaklaştırayım. Bakın görüyorlar, görüyorlar. <laughs> Ay.
Oh wow, üstünde çok var bak.
Oh yes.
Haydi bismillah.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok severiz. Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Ayağımı kırkındı ve bacağımı kırkındı.
Ne oldu? Ne oldu?
Buraya gelin. Oraya çağırıyor sizi. Gelmiyor mu orada?
Hadi. Şimdi şöyle diyeceğiz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Ama şöyle olacak bak şimdi.
Bana 3 tane ekşi, sana 2 tane.
Bir dakika. Bekle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdi diyeceksin ki kanalıma abone olmayı. Hadi.
Beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Hayır, sen kanala abone olmayı diyeceksin.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Olmadı. Mert sesin çıkıyor. Geleceğim, tamam mı? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Uy.
Abla bir alsana Mert'i. Geleceğim 2 dakika. Hadi koş. Geleceğim ben. Ne verecek bak. Ömer ne verecek sana? Hadi koş. Oraya gidersen verecek ama. Tamam tamam geleceğim.
Sesi çıktı.
Geldi mi abla?
Peki kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın yapıp video.
Abone olmayı unutmayın dedim ya demin.
Bir daha da.
Abone olmayı unutmayın. <laughs> Abone olmayı unutmayın.
Hı?
He abla.
Zile basmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Geldi mi abla?
Tamam.
Bay bay. Zile basmayı unutmayın dedim.
Peki, otur. Otur.